Bir sahte doktor vakası daha mı? Şimdi yayına geldi, bir akışa kondu, o yüzden böyle dedim. Ama ipuçları öyle diyor. Mersin'de kendisini anestezi doktoru olarak tanıttığı hastanede önlük isteyen bir kişi güvenlik görevlilerinin dikkatiyle yakalandı. Gözaltına alınan şüpheli ifadesinde muayene olabilmek için gittiği hastanede boş bir odadan doktor önlüğü aldığını, bu sayede kendisini meslektaş olarak tanıttığını söyledi.
Tekirdağ Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde kendini doktor olarak tanıtan Ayşe Özkiraz'ın ardından benzer bir vaka daha yaşandı. Mersin'de bir kişi muayene olmak için şehir hastanesine geldi. Burada boş bir odaya girdi ve bir önlük aldı. Muayenesini oldu, çevredekilere kendini doktor olarak tanıtarak hastaneden ayrıldı. Gece saatlerinde geri geldi. Hastaneye önlükle girmeye çalıştı. Bu sırada önlükteki giysi alarmı devreye girdi. Görevliler yanına gelerek doktor olup olmadığını kontrol etmek istedi. Sahte doktor görevlilere gündüz başka bir doktor arkadaşıma muayene oldum. O sırada önlükler karıştı. Ben anestezi doktoruyum dedi. Başka bir önlük talep etti. Bunun üzerine yapılan kontrolde adamın doktor olmadığı anlaşılınca yakalanıp polise teslim edildi.